İlk konuğum çok sevgili meslektaşım, kadın doğum uzmanı, operatör doktor Ayşe Korur.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler.
Nasılsın Ayşe?
Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün seninle çok böyle özel bir konu konuşacağız. Son zamanlarda çok rağbet gören, sadece hekimler arasında değil, hastalar arasında da çok böyle tercih edilen, yorum yapılan, araştırılan bir konuyu konuşacağız. Ne konuşacağız? Genital estetik konuşacağız ama yeni bir kavramla konuşacağız. Kozmetik jinekoloji.
Evet.
İzleyenlerimiz hep merak ediyor şimdi biz neler konuşacağız diye. Genital estetik nereden başlıyor, neler yapıyoruz, İşin kozmetiği eklendiğinde jinekoloji ne hale geliyor? Biraz bugün bir güzel bir zamanımız var. Buyurun başlayalım.
Önce genital estetik nedir ondan bahsedelim. Genital bölgedeki bazı fiziksel anormalliklerde, işlevsel bozukluklarda, fonksiyonel bozukluklarda o bölgeye ait yapılan, cerrahi olan veya cerrahi olmayan toplu işlemlerin hepsine genital estetik diyoruz. Son yıllarda kozmetik jinekoloji olarak bir branş oluşmaya başladı. Çok güncel ve artık tüm güzellik sektörünün de genişlemesiyle insanlar özel bölgelerinde de değişiklikler yaparak da kendilerini daha iyi hissediyorlar ve cinsel hayatlarında da daha iyileştirmeler yapabiliyorlar.
Genital estetik birçok prosedürü içerisinde barındırıyor dedin. Biraz açabilir miyiz? Neler? Yani daha böyle detayda neleri konuşacağız?
Cerrahi işlemler var ve cerrahi olmayan işlemler genelde lazer kullandığımız ama aslında yüzümüz için kullandığımız mezoterapiler, cilt tonu açmalar, leke tedavileri veya iyi huylu küçük benin lezyonların tedavilerinde de tıpkı dermatolojinin, plastik cerrahisinin kullandığı durumlarda biz kadın doğumcular olarak genital bölgeli uygulamalar yapıyoruz.
Cerrahi. Şöyle diyebilir miyiz? Mesela benim branşım dermatoloji. Benim yüz cildinde, boyunda, koltuk altında yaptığım işlemleri sırasıyla hatta siz de genital bölgede yapıyorsunuz, yapmaktasınız.
Evet, genital bölgede botoks yapıyoruz. Hyaluronik asitli dolgu işlemleri yapıyoruz, yağ enjeksiyonları yapıyoruz, PRP çok yapıyoruz, egzozom yapıyoruz.
PRP yapıyorsunuz, yağ enjeksiyonu yapıyorsunuz, lazerle mesela genital bölge kararmalarını tedavi edebiliyorsunuz.
Lazerle, evet. Cilt açma, cilt tonu açmalar yapıyoruz. İşte lezyonların tedavileri, bazen o bölgedeki squamous hücreli kansere gidebilecek sağlık sorunlarının da tedavilerini yine lazerle yapabiliyoruz.
Onlar zaten hani tıbbi prosedürel uygulamalar. Burada kozmetik jinekolojiye girince bunlar biraz daha böyle kozmetik anlamda Tedavisi ya da çaresi diyelim, değil mi?
Evet.
Endikasyonları biraz saydık aslında hangi durumlarda olduğunu.
Aslında yine de daha açmak isterim çünkü doğumsal da fiziksel anomaliliklerle bu işlemler gerekebiliyor.
Daha açabiliriz. Ben aslında bu soruyla biraz o tarafa gitmek istiyordum.
Veya
Yani işte doğumla birlikte ya da işte böyle travmatik bir durumla genital bölgedeki yapı biraz böyle deforme olmuş, değişmiş olabilir.
özellikle hormonların etkisi çok yüksek bu konuda. Belki doğumsal bir problem yok ama kız çocuğu ergenlik dönemine geldiği zaman hormonların etkisiyle orada şekil değişiklikleri, renk koyulaşmaları meydana gelebiliyor. Veya doğum yaptığında genç bir bayan, özellikle normal doğumlarda ne yazık ki orada genişlemeler, şekil bozuklukları, fonksiyon kayıpları, cinsel hayatta bozulmalar olduğu için yine biz devreye giriyoruz. Keza menopoz döneminde yine hormonların etkisiyle bu kez geri çekilen hormonlar artan testosteronle yine renk koyulaşmaları, şekil değişiklikleri, sarkmalar, idrar kaçırmaları da buna eklenmeye başlıyor. Yine biz cerrahi ve cerrahi olmayan prosedürlerle bunlara da çözüm buluyoruz.
Mesela bu konuda fraksiyonel lazerin idrar kaçırmada, işte mesane sarkmasında çok iyi bir çözüm olduğunu, daha tek dozda bile sorun çözdüğünü biliyorum.
Evet. Fark yaratıyor, fark yaratıyor. Hasta memnuniyeti artıyor. Zaten o yüzden düzenli olarak gelmeye devam eden hasta popülasyonumuz mevcut.
Evet, doktor gerçekten. Şimdi düşünüyorum öyle bir hanımı bu işlem yaptıktan sonra özgüveni daha da artacaktır.
Kesinlikle artıyor.
Sosyal içe çekilmesi varsa tam tersi toplum içerisinde daha böyle kendinden emin davranış modellerine girecektir. Gerçekten basit bir şey nereden ne kadar önemli hale gelebiliyor, değil mi?
Evet.
Lazerle yaptığımız genital estetik işlemlerde kullandığımız lazer sistemleri ya da işlemler neler acaba?
Endiyak lazerler var, karbondioksit fraksiyonel lazerler var. Burada vajinal sıkılaştırma yapıyoruz gevşeme hissedilen hastalarda. Vajinal daraltma olarak geçiyor. Ya da labiumlara yine küçültme operasyonları yapabiliyoruz. Renk açmalar yapıyoruz.
Cerrahi olarak değil mi? Onlar cerrahi.
Cerrahi olarak da yapabiliyoruz labioplastiği ama cilt açmayı veya vajina daraltmayı cerrahi olmayan lazer yöntemiyle de yapabiliyoruz.
Ya da lazer.
Cerrahi olarak da yapabiliyoruz. Mesela yine çok önemli, aslında çok sık görülüyor toplumda geçmeyen akıntılar. Özellikle mantar enfeksiyonları, dirençli mantar enfeksiyonlarında lazerin de yine çok iyi, önemli bir yeri var, iyi etkisi var. Ya da menopoz döneminde vajinal kurulukta atrofi dediğimiz artık cinsel hayatı da normal hayatında fonksiyonlarını bozulduğu zamanlarda bu lazerle vajinal gençleştirme ve o kuruluğun giderilmesi de sağlanabilir.
Ben baktığımda kendi klinik pratiğimde fraksiyonel karbondioksit lazerin bu konuda çok işlev gördüğünü biliyorum. Öyle değil mi?
Hızlı da etki gösteriyor.
Hı-hı.
Bir de kombine sistemler var. Mesela aynı anda hem lazer yapıp işte PRP yapmak, aynı anda lazer yapıp mezoterapi yapmak, şimdilerde eksozom kök hücre uygulamak. Kombine sisteme de açık mı genital bölge bu şekilde?
Tabii ki de çok açık. Zaten hastamız geldiğinde, şikayetlerini bize anlattığında, iyi bir anamnez aldığımızda, hastanın istekleri ve muayenesini iyi bir şekilde yaptığımızda, gerekli olan işlemleri planladığımızda hastaya özel bir prosedür geliştiriyoruz. Herkese aynı motomot işlemler, standartize edilmiş işlemlerden ziyade bu tarz kombine işlemleri daha çok uygun görüyoruz. Cerrahi işlem kısmı olabilir, lazerle destek olabiliriz. Özellikle cerrahi sütürlerin iyileşmesinde de PRP, egzozom gibi işlemleri düşünebiliriz. Veya cilt açmalarda sadece lazer değil, onun yanına mezoterapilerle, medikal tedavilerle desteklediğimizde sonuçlar daha iyi oluyor.
Cerrahi biraz daha böyle girmek istiyorum. Hangi cerrahiler ne mesela ne yapıyorsunuz? Majöründen, minöründen cerrahi prosedürler neler acaba?
En sık istenilen, tercih edilen cerrahi işlemler ve gerekli gördüğümüz cerrahi işlemler vajinal daraltma başta olmak üzere labioplasti.
Peki böyle bir ameliyat sonrası hastalarımız sosyal hayata ne zaman dönüyorlar? Bu ameliyatın sonrasında özel hayatlarında, cinsel yaşamlarında ne zaman neye müsaade ediyorsunuz?
Genital estetik işlemleri genelde günübirlik işlemler ama bazen özellikle kombine bir işlem yapmışsak hem vajinoplasti hem labioplasti gibi bir gece kalması uygun oluyor. Çünkü özellikle yara iyileşmesinde ilk 24 saat çok kıymetli bizim için. Buz tedavileri yapıyoruz, daha hareketsiz kalmasını istiyoruz, daha temiz kalmasını, kuru kalmasını istiyoruz. Sonrasında hastalarımız yavaş yavaş normal hayatlarına dönebiliyorlar. 3 ila 6 hafta süren bir iyileşme süreci var. En geç 6. haftadan itibaren normal hayatlarına dönebiliyorlar. Tabii bu süreçte özellikle yara iyileşmesini geciktirici, sigaradan uzak durmaları kaydıyla o zaman ve temiz kuru baktıkları zaman yara bölgelerine çok daha hızlı verim alabilirler iyileşme sürecinden.
Lazer veya diğerlerinde ameliyatsız işlem uyguladığımızda hastanın sosyal yaşama geri dönüşü, iyileşme zamanı ne kadar? Herhalde gene yani bizlerinki normal cilt kadardır yani, değil mi?
Evet, cerrahi olmayan özellikle lazerle yaptığımız işlemler veya küçük enjeksiyonlarda hasta normal yürüyerek gelip işlemini 10-15 dakikada yaptırıp daha sonra normal hayatına hemen dönebilir. Günübirlik işlemlerdir. Hastane yatışı gerektirmez. Herhangi bir kanama olmadığı için, herhangi bir dikiş, kesi olmadığı için hastanın ağrı duyusu da olmaz. Zaten cerrahi işlemlerde de ağrıyı minimalize ediyoruz ama cerrahi olmayan işlemlerde ağrı zaten olmuyor.
Bu lazer işlemlerini falan bir anestezi uygulanmıyor mu?
Lokal anestezik kremlerimiz var belli oranlarda anestezik maddeler içeren. Bunları öncelikle bir 15-20 dakika öncesinden sürdüğümüzde oradaki hassasiyeti minimalize edip işlemi yaptığımızda hastalarımız kesinlikle bir acı duymuyor.
Aslında bu lazer cihazları, normal ciltte de kullanılan lazer cihazları ucuna bir prob takılarak genital estetiğe uygun hale getiriliyor. Prob ekleniyor yani.
Evet. Teknolojiler çok benziyor, makineler çok benziyor birbirine.
Basit de bir şey yani, değil mi? Hı.
Birebir direkt dermatolojideki bir cihaz hemen kullanılamasa da dediğiniz gibi bir prob değiştirilerek veya küçük ayarlarıyla oynama yapılarak aynı türde işlemlerin hepsi yapılıyor.
Hastaların memnuniyet oranları ne? Yani cerrahi dışı işlemler için ayrı sorayım, cerrahi işlemler için ayrı sorayım. Yani memnuniyet dereceleri, kalıcılık süresi, mesela tabii ki endikasyonuna göre değişecek ama bir uygulama yaptınız. Bunun kalıcılık süresi ne kadar? Bir yıl sonra tekrar mı ediyoruz? 3 yıl sonra mı ediyoruz? Bireysel değişkenlik de gösteriyordur mutlaka ama genel bir ortalama bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Cerrahi olmayan işlemlerde, özellikle lazerle ilgili yaptığımız işlemlerde süre aslında bir dolgu, botoks süresi gibi geçici işlemler. O yüzden tekrarlanması gereken, rapel dediğimiz tekrar tekrar işte bir yılda bir yapılan çalışmalar ortalama etkinin lazer sürelerinde 18 ay olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Genelde 1,5-2 yılda bir hastalarımızı geri çağırıyoruz verimi arttırmak için. Cerrahi işlemlerde ise durum daha kalıcı, yıllarca süren etkisi var. Tabii iyileşme süreleri de göz önünde bulundurulduğunda hastalarımız cerrahi olmayan işlemlere daha eğilimli, daha sık gidip gelerek hem süreci kontrol altında tutup hem de aslında acı çekmeden hem de maddi olarak da daha ucuz işlemler olduğu için bunlar tercih ediliyor, cerrahi olmayan işlemler.
Evet. Bizde de öyle. Genellikle öyle hani vizit sayısı fazla olsun, gelsin gitsin ama bir, canı yanmasın, acı ağrı hissetmesin. İki, yılda bir yapılabilir, tekrar edilebilir şeklinde ama cerrahiden bir ziyade bu yönde bir tercih bizde de oluyor gerçekten. Demek ki kadın doğum için de aynı şey.
Evet.
Peki son olarak değerli izleyicilerimize genital estetik ve kozmetik jinekoloji hakkında söylemek istediğiniz bir mesaj olur mu?
Aslında bu konu birazcık toplumsal tabulara takılmış bir konu olduğu için genelde tedavi görmeden uzun yıllarca bu fonksiyon veya işlevsel bozukluklarla yaşayan hastalarımız oluyor. Cinsel hayatlarının kalitesi kötü bir şekilde hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Hiç çekinmeden bizlere başvurabilirler. Her hastaya özel işlemlerle hayat kalitelerini yükseltiyoruz.
Evet, işte zaten bu tür bilgilendirme programları da bu işe yarıyor.
Evet.
Örneğin şu anda bizi izleyen herhangi bir aile, herhangi bir sorunu yaşayan bir aile, bir hastamız biraz cesaretlendiyse ve sorunu gidermek üzere bir kadın doğum uzmanına müracaat ederse bu bile bir kârdır ve faydadır.
Evet, ne mutlu bize faydalı olabilmişsek.
Evet, ne mutlu bize. Evet, çok güzel bilgiler paylaştın bizimle. Çok teşekkür ediyoruz. Çok harika bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Katıldığın için teşekkür ederim.